Gel gel gel. Girelim. Gel. Al şunu.
Sarıtarla Köyü futbolcularının sevinci.
Hadi Ali Başkan geçmiş olsun. Abi kazası belası bitti ya abi. Önemli olan o. Hepimize de geçmiş olsun abi.
Evet başkanlar, sizden bir açıklama alalım turnuvanın son gününde yapılan maçta.
Evet abi, çok güzel oldu.
Başkanım sizden de alalım bir açıklama.
Yani çok centilmenlik geçti maç, güzel oldu.
Vallahi zaten ilk amacımız neydi? Birlik beraberliği sağlamaktı. Çok da güzel bir maç oldu. Ben o kanaatindeyim. İnşallah seneye daha güzel maçlar yap, yapmak dileğiyle.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Her iki takıma, bütün turnuvaya katılan takımlarımıza. Hocam size de teşekkür ediyoruz. Bu süreçte bize yanımızda oldunuz. Evet Sayın Erdal Başkanım, Sarıtarla Köyü Dernek Başkanı, aynı zamanda Eldivan Dernekler Birliği Başkanımız. Maç turnuva sona erdi. Kupa sizin köye gitti. Sarıtarla köyümüz aldı. Ne diyeceksiniz bu konuda?
İyi olan kazandı. Bir şey diyecek bir şeyim yok. Her şey yolunda.
Başkan buraya üçlü çekti takıma. Başkan buraya üçlü çekti takıma. Başkan buraya üçlü çekti takıma. Başkan buraya üçlü çekti takıma.
Evet Yavuz Hocam, turnuvamız sona erdi.
Abi emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Başkanlarımızdan aldık. Sizden de takım adına bir...
İnşallah başka zaman, başka organizasyonda daha iyisini görmek ümidiyle. Şehidimize Allah rahmet eylesin, tüm şehitlerimize. Yani bu müsabakada yapacak bir şeyimiz yok. Olan oldu. Yani biraz da takdir haklarını hakem rakibe gösterdi ama.
Neyse amacımız, amacımız burada birlik beraberliği sağlamaktı zaten Dernekler Birliği olarak.
Yapacak bir şey yok. Amacımız amacımız kaynaşmaktı. İnşallah bunu daha iyi, daha organizeyle ileride inşallah nasip ederse yaparız inşallah.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun. Biz de takımınıza turnuva adına, turnuvacı emeğe geçenler adına teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Evet Erdal Başkan. Yavuz. Arkadaşlar bir alsana.
Evet hocam, Sarıtarla Köyü teknik hocamızı da alalım, ne anlatacak görüşlerini.
Arkadaşlar, arkadaşlarımıza hepinize çok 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 teşekkür ederim. Ee, şehit e, arkadaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Nice nice e, maçlarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Görüşürüz.
Tüm ekibi kutluyoruz, sağ olun emeğiniz için.
Allah'a emanet olun.
Evet, maç bitti. Tribünlerdeki seyircilerimiz de bizleri destekleyen, küçük çaplı da olsa Eldivanlı hemşerilerimiz maç sonu stadı terk ediyorlar. Kendilerine de bu soğuk havada, yağışlı havada destekledikleri için, burada bulundukları için teşekkür ediyoruz ayrı ayrı. Evet dostlarımız, İstanbul Eldivan Dernekler Birliği olarak düzenlemiş olduğumuz, ilk olarak düzenlemiş olduğumuz futbol turnuvamız bugün sona erdi final maçıyla. Akçalı Köyü, Sarıtarla Köyü arasında geçen final maçında fazla sıkıntı yaşamadık. Güzel ve karşılıklı dayanışma şeklinde geçti maçımız, müsabakamız ve maçı dört ikilik skorla Sarıtarla Köyümüz kazandı ve düzenlemiş olduğumuz turnuvanın ilk kupası Sarıtarla Köyümüz Müzesi'ne, derneğine gidiyor. Biz de buradan tekrardan yayınımızı sonlandırmadan önce turnuvaya katılan tüm köylerimizi kutluyor, emeklerine sağlık diyor. Bu organizasyonda emeğe geçen herkese, tüm Dernekler Birliği yönetimine, üyelerine ve bizleri destekleyen Eldivan'dan ve köylerimizden herkese, vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz. Yayına yeni katılan izleyenlerimiz için tekrar hatırlatalım. Maç dört iki Sarıtarla Köyü Akçalı Köyü'nde kazanıyor ve kupa, ilk kupa Sarıtarla Köyümüz müzesine gidiyor ve futbolcuların, kardeşlerimizin sevincini görüyorsunuz birbirlerini. Evet kardeşim, sen de bir görüş, söyleşini alalım. Gel bakalım, görüşünü, ismini tanıyalım seni önce.
Abi çok güzel maçtı. Çok iyi oynayamadım ama Yakup benim adım. Çok iyi oynayamadım ama
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Hadi bakalım. Hadi.
Hayırlı olsun. Geçmiş olsun.
Hadi onları al gel abisi.
Evet dostlar, buradan biz size veda ediyoruz. Soğuk ve yağışlı bir İstanbul akşamından kucak dolusu sevgiler, selamlar, hürmetler diliyoruz ve yayınımızı sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun. Ve bu arada yayını kapatmadan önce tüm şehitlerimize ve turnuvamızın turnuvamıza adını veren şehit polisimiz Mehmet Ünlü'ye de Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.